Bodrum'da yıllardan bu yana Ortakent sakinlerinin tepkisine neden olan dereyle ilgili şikayetler devam ediyor. Ortakent Yahşi Arıtma Tesisi'nden dereye, oradan da denize akan su uzun yıllardan bu yana mahalle sakinlerinin tepkisine neden oluyor. Kimi mahalle sakinleri günün belli saatlerinde suyun arıtılmadan salındığını dile getiriyor. Su geçtiği yerlerde ağır koku ve kötü görüntüye sebep oluyor. Bölgede ikamet eden vatandaşlar derenin koku ve sinek ürettiğini söylüyor. Arıtmadan bırakılan suyun geçtiği bölgedeki sitenin sakinleri Kent Haber'e yaptıkları açıklamada tepkilerini dile getirdiler. Gönül Has isimli mahalle sakini yaptığı açıklamada şunları söyledi.
9 senedir bu sitede oturuyorum. 9 senedir bu sitedeki en büyük problemimiz sivrisinek. Sebebini biz Büyükşehir Belediyesi'ne de mail yazdık. Buradaki belediyelerle de görüştük. Hepsi bizim sitenin arkasında bir derenin olduğunu, buradan kaynaklandığını söylediler ama hiçbir şey de yapılmadı şu ana kadar. Ve bütün evlerimizde sineklikler olmasına rağmen akşamları biz dışarıda dahi oturamıyoruz. Kanalizasyon akıyor, açık bir dere. Arıtmadan direkt gelen bir pis su var. Ve üstü de kapatılmıyor. Bunu her tarafa da bildirdik yani kaç kere.
Site sakinlerinden Emre Kabasakalsa bu sorunla ilgili daha önce imza topladıklarını ifade ederek şöyle dedi.
Aslında dere şöyle, bildiğim kadarıyla arıtmadan, Ortakent'te yukarıda bulunan arıtmadan kaynaklanıyor. Bu arıtmanın suyunu bildiğim kadarıyla buradaki dereye salıyorlar ve yüksek miktarda sinek oluşumu var. Koku, rüzgar o yönden bu tarafa estiğinde bir koku oluşuyor evet, ama sinek her zaman var. Bildiğim kadarıyla yani ben 8 yıldır buradayım, 8 senedir falan var. Biz bununla ilgili şikayet yazısı da yazdık, imza da topladık. Hatta tekrar bu sene de yapmayı da düşünüyoruz. Umarım bir çare buluruz diye düşünüyoruz.